Ali Ulvi Kurucu hatıralar 1. Hocam Hafız Ali Efendi. O yıllarda bir kimsenin bir kimseye Arapça okutması, dini ders vermesi, hatta Kuran-ı Kerim öğretmesi bile yasak olan o günlerde, nasılsa Kur'an'ın mucizesi olarak Diyanet Riyaseti tarafından Hafız Ali Efendi Hoca, hafız-ı Kur'an yetiştirmek üzere resmen tayin edilmişti. Bu sebeple hiçbir yerde Kuran-ı Kerim öğrenemeyen kimseler buraya gelirler, evladını hafız yetiştirmek isteyen pederler de çocuklarını bu medreseye gönderirlerdi. Hafız Ali Efendi Hoca, Altın Çeşme Camii'nin imamıydı. Kendisine Kadirşeyh-zade denilirdi. Babası veya ecdadından birisinin şeyh olduğu anlaşılıyor. Kendisi şeyh değildi. Hoca Efendi, Zeynel Abidin, Rıfat ve Ziya Efendilerin dayıları olan Kutsi Efendi'nin kızını almış ve o aileye damat olmuştu. Altınçeşme Camii'ne yakın bir evi vardı. Orada otururdu. 4 oğlu olmuştu. Bunlardan Ömer Bey demir yollarında memurdu. 2 oğlu Talat ve Mehmet Bahattin Beyler terziydiler. Doktor olan oğlu Said Sinan ağabeyimiz milletvekilliği de yapmıştır. Hoca Efendi soyadı kanunu çıkınca Yüce soyadını almıştı. Hafızlık arkadaşlarım. O günlerde Hafız Ali Efendi Hoca'nın rahle-i tedrisinde birlikte bulunduğumuz hafızlık arkadaşlarıma bakıyorum da Allah uzun ömür versin. Doktor Ali Kemal Belviranlı Bey'den başka kimseyi bulamıyorum. Hemen hepsi ahirete, rahmeti Rahman'a intikal etmiş bulunuyorlar. Diğer arkadaşlarımdan hatırladıklarım Mustafa Runyun Bey, Öksüz Mehmet dediğimiz Çörekçi Hafız Mehmet Efendi, Konyalı Hafız Sami Efendi, Hafız Hakim Nuri Bey, amcazadem Hafız Mehmet Kurucu, Sametzade Hafız Ahmet Efendi, Kaptanzade Hafız Mustafa Efendi, Arif Etik Bey, Hafız Abdullah Kanıcı. Doktor Ali Kemal Bey hıfzını pederde ikmal etmişti. Benden 4-5 yaş küçüktü. Çok zekiydi. 8-9 yaşında hafız olmuştu. Bizimle birlikte Hafız Ali Efendi'ye devam ediyor, kıraat öğreniyordu.
Hocamız Kuran-ı Kerim nasıl okunur, sesler nasıl çıkarılır, eûzü nasıl çekilir, başlarken nasıl başlanır, ortada nasıl meyan yapılır, pesler nedir, tizler nedir, meyanlar, pesler, tizler yapılırken, okumak istediğiniz, tutturduğunuz makamı takip ederken, harflerde taviz vermemek, tecvid hatası yapmamak, teganniye düşmemek, Kur'an'ı Kur'anlığından çıkarmadan okumak nasıl olur bizlere öğretiyordu. Bunları bize talim ettirirken Sure-i Vel Fecr'den bazı ayetleri Hicaz makamında hocamız okur, biz de onun peşinden tekrar ederek okurduk. Okuyuş talimi yapardık. Kuran nasıl okunur? Peder hafızlığımı ikmal ettikten sonra beni hem kıraat hem de makam öğrenmem için Kadiri Şeyhizade Hafız Ali Efendi'ye götürmüştü. Hafız Ali Efendi çocuk ruhiyatını, psikolojisini bilen çok nazik, derin, hassas bir hocaydı. Bize hem kıraat okudur hem de Kur'an-ı Kerim'i sevdirirdi. Şöyle derdi: Çocuklar, Resulullah Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i hafız olanlara o kadar büyük kıymet ve ehemmiyet veriyorlardı ki, Eşraf-ı ümmeti hamiletül Kur'an, benim ümmetimin en şereflileri, ayanı, muhteremleri, seçkin kimseleri kimlerdir? İslam cemiyetinin en şerefli, en mümtaz, en saygıdeğer kimseleri, sinelerinde Kur'an-ı Kerim olan kimselerdir, diyor. Sonra camilerde imam olmak için "Akraukum bi kitabillah", Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i en güzel okuyanınız imam olsun buyuruyor. Halbuki "A'lemukum" demesi lazım gibi geliyor. Ama en alimimiz ilmi en fazla olanınız buyurmuyorlar da her şeyden evvel Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okuyanınız imam olsun buyuruyorlar. Şimdi tabii merak edersiniz, acaba Kur'an-ı Kerim'i nasıl okumalı ve nasıl dinlemeli? Acaba Peygamber Efendimiz Kur'an'ı nasıl okurdu ve nasıl dinlerdi? Hocamız Hafız Ali Efendi bunları söyledikten sonra Efendimizin Kur'an-ı Kerim'i okuması ve dinlemesi hakkında iki kıssa anlatmış, hem kendi ağlamış hem de bizleri ağlatmıştı.
Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilir. Son kıldırdıkları namazlardan bir akşam namazında Resulullah "Vettini ve Zeytuni" suresini okuduydu. O gün bugün öyle bir okuyuş duymadım, görmedim, dinlemedim. Meğer ki Efendimiz elveda diyormuş. Peygamberi Zişan'ın arkasında bir akşam namazı daha kılmak nasip olmadı. Kuran nasıl dinlenir? Efendimiz acaba Kur'an-ı Kerim'i nasıl dinlerlerdi? Onu da anlatayım. Hazreti Abdullah İbni Mesud'dan rivayet olunur. Bir gün Peygamberi Zişan'ın yanındaydım. Bana şöyle buyurdular. Abdullah, benim evladım, bir Kur'an-ı Kerim okusan da dinlesem. Bu teklifin üzerine şöyle dedim. Ya Resulallah, Kur'an-ı Kerim size indi, size iniyor. Huzurunuzda okumaktan teeddüp ederim. Ben böyle deyince Resulullah şöyle buyurdular. Evet, ben okumayı sevdiğim gibi Kur'an-ı Kerim'i dinlemeyi de severim. Oku. Bu emri peygamberi üzerine Sure-i Nisa'dan başladım. Gözümü yumdum, okudum, okudum, okudum. Hazreti Peygamber'e hitap eden ayeti kerimeye gelince, acaba bu ayeti kerimeyi Peygamber-i Zişan ne şekilde dinliyor? Onu dinlerken nasıl bir haleti ruhiyeye bürünüyor diye merak ederek gözümü açtım. Baksam ki mübarek gözlerinden yağmur gibi yaşlar dökülüyor, ağlayarak dinliyorlar. O ayetin meali şerifi şudur. Habibim, önünde muazzam, muhteşem, mehip bir gün var. Mahşer günü. O gün bütün milletleri, ümmetleri çağıracağız. Her ümmet hakkında da o ümmetin peygamberinden şahitlik isteyeceğiz. Ümmetin hakkında ne diyorsan, neler gördün, şehadet et diyeceğiz. Seni de bütün bunların hepsine, kendi ümmetine ve bütün ümmetlerin hepsine şahit kılacağız. Sana da bunların hepsine şahit ol denecek. Ayette haber verilen bu muhteşem günü, bu heybet dolu, celal dolu sahneyi, bu sahnenin tahakkuk ve tecellisini Nebi-i Zişan Efendimiz acaba ne şekilde telakki ediyorlar diye gözümü açsam baksam ki gözlerinden yağmur gibi yaşlar dökülüyordu.